Arka, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mısır nasıl patlatılır onu göstereceğim. Yani nasıl yapılır. İlk buradan dolabımızı açıyoruz. Büyük bir tencere gerek. Nerededir? Bu olabilir ama bu biraz küçük. Allah Allah Allah. Hadi. Düşecek düşecek düşecek. Evet, düşmeden alabildim bunu. Şimdi arkadaşlar. Ben ayağım gözüküyor. Bunu alıp ay göremiyorsunuz biliyorum ama. Evet. Bunu açtık. Şimdi durun arkadaşlar. Ne yapacaktık? Siz isteğe bağlı ee, şu neydi bu? Ee, ismi neydi bunun ya? Yağ işte. He, tereyağı, tereyağını koyabilirsiniz siz isteğe bağlı. Benim tencerem biraz küçük oldu ama neyse. Şimdi çok kısık ateşle bunu pişireceğiz. Dur ya. İnşallah tencereden yüzüm gözükmüyordur. Ee, küçük bir parça alalım. Ama bu kadar değil. Hemen bir bıçak alalım. Ya da dur. Çatal alalım daha iyi. Kötü örnek. Bıçak. Ha, aa, kestik. Bunu da at, bunu da at. Oh, neyse. Durun arkadaşlar, ben hemen atıp geliyorum. O, tek elle de yapmak çok zor bu şey. Bir elimde kamera var. Bir elimde de çatal var. Şimdi arkadaşlar yağımızı ekliyoruz. Tereyağı pişince. Oh, ne mis gibi tereyağı koktu. Ee, bir daha atıyoruz. Ben sevdiğim için tereyağı. Evet. Bir tane daha attık. Şimdi e, yağımızı ekliyoruz. Evet. Yağımız. Hemen ben bunun kapağını açıp geliyorum. Evet, şimdi dök. Oh, Master Chef olur benden yalnız. Birazcık fazla döktük. Neyse, bunlar yayılır. Şimdi hemen şey eklememiz gerekiyor. Mısır. Evet.
He. Şurada mısır. Yani. Oğlum yalnız ben bunu kapatmak zorunda kalırım ya. Lütfen. Evet. Koyuyoruz bunları. Evet. Oha patlıyor lan. Onlar patladılar. Dur tuz ekleyeceğim daha, tuz. O tuz ekleyemedim. Tuz eklemedim lan. Çok çabuk tuz ekle. Lan oğlum ne ara piştiniz, durun. Tuz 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 tuz. Oğlum durun, patlamayın patlamayın. Lan daha tuz eklemedim. Oğlum ya. Tuz eklemedim hemen patlıyorlar. Neyse. Oğlum ya. Tuz eklemeden hemen patladı. Neyse. Evet. Tuzsuz da olmaz ama ya. Neyse piştiğinde eklerim belki. Neyse arkadaşlar. Gösteriyorum. Ya of. Bir tanesi bir tanesi şey olmasın, peynir olmasın lan. Onu büyükten de ekledim ben. Bir tanesi e, peynir olmasın inşallah. Neyse neyse. E, koyuyoruz. Ve bakıyoruz. Evet. Yalnız birazcık küçük kalmışım ya ben. Neyse şu sandalyeyi çekek. Dur. Arkada ya tuzluk niye böyle şey yapmıyor? He. Tamam arkadaşlar ben hemen geliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü o kadar size mısır nasıl yapılır gösteriyorum ya. Tutorial gösteriyorum ha kardeş. Lütfen. Yapmayın. Oldu mu? Oğlum ben bunları bir de karıştırmadan böyle patladılar. Neyse. Abo. Dur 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 dur. Bunlar ne yaptı mı yanmış lan böyle? Neyse de. Bu ne oğlum? Oğlum bu kadar duman çıkması normal mi? Yaktım mı yoksa ben? Yaktım oğlum ya. Neyse. Deneyeceğiz.
Burada karıştırmadan bak hala daha patlıyor. Neyse ben şeyimizi alacağız. Ee, o buradan Allah bir şeyimizi alalım. Neydi onun ismi? Ah! Rende canımı acıttı. Çıkartamıyorum. Neyse dur. Ben çıkartmanın bir yolunu bulacağım. Bulabilirsem tabii. Durun arkadaşlar. Tek başıma yapma. Ee, normal yani, böyle olması da normal. De o kadar duman çıkması normal değil işte. O kadar duman çıkıyor. İnşallah yanmamıştır. Bir de yanık kokusu geliyor. Bunlar net yanmışlar ama. Arkadaşlar şimdi bunu döküyor. İlk şuradan bir sıcaklığı alalım. Lan hala da patlıyor. Şuranın da bir sıcaklığını alalım. Lan. Oğlum bak patlamayın, patlamayın. Patlama ne olur. Tamam. Şimdi dökmek biraz zor olacak. Ah! Lan oğlum. Da bu kadar ayağı sıcak. Dur. Soğusun yapacağım. Allah! Ulan sarı bez yok. Yeşil bez var ya. Soyunu sıkalım. Ah. Evet, sulu oldu ya biraz. Am. Neyse. Şimdi döküyor. Oğlum yanmış bunlar. Yanmış.
Arkadaşlar mısırlarımız yanmış. Oğlum ama karıştıramadım. Karıştıramadan yandılar. Artık neyse. Yaptık mı yaptık. Şimdi tadım testi. Hmm. Vallahi yanık ama çıtır çıtır var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.